Kadınlar genelde profesyonel olduğu için çok fazla belli etmezler bazı şeylere. Çocuklarıyla gerçekten arkadaş gibi ve o kız çocuğu büyüyene kadar yalan nedir tanışmıyor. Bir şekilde biz kadınlar böyle naif varlıklarız ya, böyle küçük bir yan çizerek karşı tarafı da çok şey yapmadan direkt yolumuzu buluyoruz aslında. Allah'ım diyor, kadınları yaratacaktın madem beni neden yarattın diyor. Böyle de bir hikaye var.
Bu birazcık fıkrasına gülünmeyen adam gibi oldu.
Gülmedin mi? Hello guys, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadınlar ve yalanları ile birlikte beraberiz. Bakın böyle pembe pembe giyindim. Pembe yalanlarımızı sizlerle paylaşacağım çünkü. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu izledikten sonra beğenirseniz bir like da yollarsanız çok sevinirim. Evet, kadınlar ve yalanları, şimdi bunları konuşacağız sırasıyla. Öncelikle biz kadınlar nasıl varlıklarız, bundan bahsetmek istiyorum. Ee, bir önceki bölümlerimizde erkekler ve yalanlarını işlemiştik zaten. Burada da bayağı bir tepki aldık. Neden kadınlar ve yalanları yok falan diye. Ve dedik ki neden olmasın? Neden kadınları ve yalanlarını anlatmayalım? Neden kendimi ifşa etmeyeyim? Neden diye sordum ve şimdi burada bunu yapıyoruz. Tabii tüm detaylarını anlatmayacağım. Bazı küçük noktaları saklıyor olabilirim. Az bir şey feminist yanım burada konuşmasın mı?
Kadınların daha çok yalan söylediğini yemin edebilirim ama ispat.
Evet, doğru. Ama aslında yapılan araştırmalara göre maalesef ki Mert'in aksine erkeklerin daha çok yalan söylediği saptanmıştır. Google'dan araştırın bakın. Evet arkadaşlar, şimdi biz kadınlar bir kere e, Türk aile yapısına göre biliyorsunuz ki geldiğimiz toplumda hep bir baskı altında tutuluyoruz. E, erkek çocuğuna oğlum abiye pipiyi göster görsün erkek nasıl olur derken kadına aman kızım üstünü ört, kız çocuğusun olmaz açma falan deniyor. Zaten böyle bir toplumda otomatikman erkek cesurca yürürken çocukken kadın yalan söylemeye mecbur bırakılıyor. Zaten kadınların milli yalanı ne? Merve'lere gidiyorum. Merve'lerde kalacağım. E, bu Merve kim ben de bilmiyorum ama varlar. Zamanında kullandım mı kullandım. Kızlar daha çocuk yaşlarda yalan söylemeye başlıyorlar. Bu genelde ortaokul çağında biraz daha aktif oluyor. Neden? Kadın kendini, bedenini, cinselliği bu yaşlarda tanımaya başlıyor. Bundan dolayı bir erkekle işte duygusal bir yakınlaşma olduğunda bile ailesine kız arkadaşlarımızla işte kafeye gidiyoruz. İşte kız arkadaşımla ders çalışacağım ama tabii ki yalan. O beğendiği ya da hoşlandığı çocukla görüşecek. Ama bu durumda yalan söylemeye mecbur bırakılmış oluyor. Çünkü annesi diyecek ki hayır kızım gidemezsin. Bunu bildiği için kız ne yapıyor? Farklı bir nedenle bir gerekçe sunuyor ve gidiyor. Tabii bu her aile için geçerli değil. Çevremde şöyle aileler de var, takdir ediyorum. Çocuklarıyla gerçekten arkadaş gibi ve o kız çocuğu büyüyene kadar yalan nedir tanışmıyor. Çünkü neden? Rahat bırakıyorlar. Ee, her şeye konuşuyorlar. Bu yüzden o çocuk daha da az hata yapıyor. Ve böyle aile yapılarında büyüyen çocuklar daha çok yalan söylemeye mecbur bırakıldıkları için de ne oluyor? Daha çok hata yapmaya meyilli oluyorlar. Ama genel olarak kadınlar daha duygusal varlıklar olduğumuz için bizler yalan söylerken bile çok küçük ayrıntılara takılarak devam ediyoruz. Evet, yapılan araştırmalara göre ne demiştik? Erkekler daha çok yalan söylüyor ama kadınlar daha profesyonel ve daha duygusal, daha az can yakan yalanlar söylüyorlar. Evet, şimdi kadınlar genelde yetişkin bireylerden bahsediyorum şu anda. Bu daha genç kesim yirmili yaşlardan bahsetmiyorum. Onun konu arasında geleceğim.
Öncelikle genel olarak özellikle e, bir sosyoekonomik düzeye ulaşmış kadınlar ne konularda yalan söylüyor? Kadınlar genelde eşleriyle yaşadığı ilişkilerde, ki sosyal medyada bunu görüyorsunuz, bir görünen ilişkiler var, bir de bunun aslında kamera arkası olanlar var. Kadınlar ilişkilerinde işte e, belki eşlerinden memnun değil ama onu farklı bir karakter gibi çevresine anlatıyor ya da sosyal medyaya bu şekilde yansıtıyor. Kadın bu şekilde aslında bir yalan söylemiş oluyor. İşte ekonomik düzeni, iş hayatı, çocukları, kilosu, yaşı, işte düşünceleri, hisleri, bu gibi konularda kadınlar genellikle yalan söyler ve söylüyoruz. Neden söylüyoruz? Kendimizi ona inandırarak, belki biraz da o şekilde olduğuna inanarak daha mutlu olacağımızı düşünüyoruz. E, derler ya, bir şeyi kırk kere söylersen olur. Belki de bu mantıkla gidiliyor. Buna henüz ben de tam emin değilim. Ama bunu yapıyoruz. Mesela ilişkinde mutlu değilsindir ama ya işte eşim ya da sevgilim bana bunu yaptı. Aslında yapmadı. O yüzden ben çok mutluyum. Bana çok iyi geliyor. Çevresindekiler diyor ki ay ne kadar şanslısın, ne kadar güzel bir eşim var. Sırf bu yorumu, bu güzel eleştiriyi alabilmek için kadın olarak yalan söylüyoruz. Evet, yaşımızla ilgili birçoğumuz takıntılıyız. Ben şu an otuz iki yaşındayım ama hep mesela bundan birkaç sene öncesine kadar hep yirmi beş yaşındaydım. Asla yirmi beşin üstüne çıkamadım. Bunu ne zaman kabullendim? iki sene önce. otuz yaşında olduğumu kabullendikten sonra artık otuz bir otuz ikiyi de kabulleniyorum. Yani yaşımızı kabullenemediğimiz için. Çünkü bir kadın neden korkuyor? Yaşlanmaktan korkuyor. Ve yaşını asla genelde ilk tanıştığı erkeğe ya da yeni tanıştığı arkadaş çevresine en böyle üç yaş, beş yaş hep altta söylüyor. Aslında bu pembe bir şey olarak görünse de pembe değil. E, kesinlikle bir yalan. Neden? Kime göre neden gizliyoruz yani? Yaşımız neyse o. Ben de yaptım aynı hatayı ve çevremdeki birçok insan da yapıyor. Evet, şimdi bizler dediğimiz gibi ailede başlıyoruz bir kere yalan söylemeye. Gideceğimiz, görüşeceğimiz insanlarla ilgili. Sonrasında ilişkilerimizde ne gibi yalanlar söylüyoruz? Eminim bunu birçok bey merak ediyordur. Çünkü kadınlar genelde profesyonel olduğu için çok fazla belli etmezler bazı şeylere. Bir kere bir kadın, örnek veriyorum, ilişki yaşadığı bir adama saçma mı tabii ki seni o kadar sevmiyorum dediğinde inanın aşkından ölüyordur. Bir kadın çünkü neden bunu yapıyor biliyor musunuz? Bu yalanı neden söylüyor? Sevgisiyle ilgili yalanlar neden söylüyor? Erkeğin çok çabuk göt kalkma potansiyeli var. Daha önceki bölümlerde söylemiştim. Erkekler biraz daha düz mantık, bizler biraz daha duygusal mantıkla işliyoruz. Ve kadın kendini geliştirdiyse ve erkeğin ne gibi durumlarda kaçacağını biliyorsa ne yapıyor? Geri çekiyor kendini. Sevgisini doğru orantılı söylemiyor. Tabii ki sevmiyorum diyor. Aslında aşkından deliriyor ama bunu söylemek istemiyor. Bu da bir yalan mıdır? Yalandır. Ve gelelim diğer maddemize. Evet, bir kadın yeni başladığı bir ilişkide özellikle bu yalanı çok fazla söylüyor. Ben kıskanç değilim diyor. Öyle bir şey mümkün mü? Değil. Çok az bir kadında vardır bu. Kıskanç olmayan kadın çok azdır. Çünkü bir kadın sevdiği adamı her halükarda kıskanır. Yeri geliyor kadınlar annesini, babasını, kardeşlerini bile başkalarıyla paylaşamıyor. Hayatını alacağı adam için var ya, adam öldürür yani. Kıskançlık çok üst seviyededir genelde bizde. Ama biz kendi duygularımızda çok güzel savaştığımız için bunu belli etmiyoruz. Ve bir kadın sana kıskanç değilim diyorsa emin ol yüzde doksan yalan söylüyor. Çünkü kıskancız, ölüyoruz ve senin ona yapacağın küçücük bir hatada onu alacak, cebe koyacak Ve günü geldiğinde seni onunla öyle bir vuracak ki, o kıskançlık duygularını öyle bir işletecek ki kedi gibi tırnaklarını çıkarıp sırtına tek tek geçirecek onları. Yani kıskancız. On, e, bizleri kıskandıracak bir şey yaptığınız anda bilin ki bu bizim elimize bir delil olarak geçiyor. Belki sen suçsuzsun, hiçbir şey yok ortada ama biz onu öyle algıladık ya, bitti olay. Senin yapacağın hiçbir açıklamada bunu değiştiremez. Yani kıskançlık konusunda yalan. Kıskanmayan kadın yoktur beyler. Bunu bir köşeye yazın derim. Evet, şimdi gelelim aldatmaya, aldatılmaya. Bunlardan çok bahsediyorum ben programlarımda. Ve kadınlar aldatır mı? Evet, kadınlar aldatır ve bununla ilgili yalan söyler mi? Kesinlikle söylerler. Burada kesinlikle erkek kadın diye ayıramayacağım aldatmayı ve şunu da belirtmek istiyorum. Aldatmanın cinsiyeti yoktur. Aldatmak tamamen bir karakter meselesidir ve ne yazık ki aramızdaki bazı çürük elmalar da bunu yapıyor mu? Ben aldatmaya asla hiçbir şekilde hak görmüyorum. İki tarafa da görmüyorum. Ee, ve şöyle de bir gerçek var. Aslında aldatan kendini de aldatıyor birazcık. Ee, kendi karakterinin yoksunluğunu konuşturuyor burada. Ve gelelim kadınların aldatma yöntemlerine. Ben bir örnekle burada devam edeceğim ve bu arkadaşımın ismini vermeden anlatacağıma dair de izin aldım. yedi sekiz sene önce bir arkadaşım, o dönemlerde ellili yaşlarında, benden yaşça büyük, hatta abla diye sevdiğim biriydi. Öyle gördüğüm bir insan. Hala da görüşürüm. Asla ama yaptığını tasvip etmiyorum. Bunu da burada tekrardan belirteceğim. Kendinden on yaş küçük bir adamla tanışıyor o dönem. Bu adam hem sosyal açıdan çok iyi konumda, iş açısından bilindik bir isim, maddi durumu çok iyi. Yani kısacası kadınların yüzde sekseninin maddi olarak kaygılı olduğunu düşünürsek kadınların yüzde sekseninin düşeceği bir tip. Böyle söyleyeyim. Ve bu kadın iki tane çocuğu olan evli biri. Ee, ve bu adama yalnız olduğunu, bekar olduğunu söylüyor. Ki şöyle de bir durum var. Birçok kadın hayatında biri olmasına ya da evli olmasına rağmen yeni bir erkekle tanıştığında, ondan birazcık hoşlandıysa onunla vakit geçirebilmek için, onunla bir şeyler paylaşmak için ben yalnızım diyor, bekarım diyor, hiç evlenmedim diyor, diyor da diyor yani, diyoruz. Şimdi diyor da diyor demin ben yapmam. Büyük de konuşmayayım. Gerçekten konuşmayayım çünkü ben bugüne kadar büyük konuştuğum her şeyi tek tek yaşamış bir insanım. Allah yapmayı nasip etmesin diyeyim bence. Ve bu adamla bu ablamız bir dönem ilişki yaşıyor. Sonra o söylediği yalan ortaya çıkıyor. Ne demiştik? Her yalanın bir gün ortaya çıkmak gibi böyle tatsız bir acısı var ve çok kötü zorlu bir süreç geçirdi. Ne oldu? Bu söylediği yalan aslında kendine, hayatına, her şeyine zarar verdi ve çok ağır süreçler de geçirdi. Kadın da adam da her iki tarafta ve kendi ilişkisi, var olan ailesi de zarar gördü. Bu yüzden ben özellikle e, evli olan çiftlere bu gibi durumlarda bu yalandan kesinlikle uzak durmalarını rica edeceğim. Çok dehşet sonuçlarla da karşılaşma olasılıkları tabii ki çok yüksek. Ve gelelim kadınların diğer bir yalanına. Mış muş gibi yapma. Yani seviyormuş gibi yapabiliyorlar. Yapabiliyoruz diyeyim genel olarak. Kadınlar ne yapıyor mesela? Bir kız arkadaş çevresi var. Ben bunu çevrede de izliyorum. Kendi danışanlarımdan da görüyorum. Kadın nefret ediyor diğer kadından ama bebeğim, aşkım falan filan diye bunları konuşuyor. Ama arkasından ne dıdıtlığı kalıyor, ne başka bir şeyliği kalıyor. Arkasından giydiriyor da giydiriyor, giydiriyor da giydiriyor. Bunu kadınlar yapıyor ama kadınların e, bence bu ortak bir özelliği. Çok seviyormuş gibi yapabiliyorlar ya da çok değer veriyormuş gibi bunları hep yapabiliyorlar. Ama ilk fırsatta da o arkadaşlığı noktalandırıyorlar. Ve bir de kadınların, bizlerin ortak büyük bir yalanı daha var. Müsait değilim, seni sonra ararım, yoğunum.
En büyük yalanlarımızdan biri. Ne kadar müsait olmazsak olalım ya da çok yoğun olabiliriz ama karşımızdaki insana bir değer veriyorsak, özellikle bu erkek arkadaşlarımızla, flört ettiğimiz erkeklerle ilgili bir yalan. Ee, eğer onu yeterince önemsiyorsak biz zaten ona beş dakika, on dakika, ne bileyim çay arası, yemek arası, lavaboya giderken bile ya yazıyoruz ya arıyoruz. Bunu yapıyoruz. Asla müsait olamama, yoğunluk gibi bir durumumuz söz konusu olmuyor. Yeni flörte başladığı bir erkekle bir kadın, örnek veriyorum. Erkek sürekli arıyor ilgili kadına karşı ama kadın sürekli çok yoğunum, ben sana döneceğim, şu an müsait değilim, çalışıyorum gibi şeyleri söylediğinde emin ol ki yalan ve senden kaçıyor. Senden kaçtığı için de bu yalanları senin önüne bir mazeret olarak sunuyor.
E, yalan söyleyip kaçıyorsa niye ilişkiye devam ediyor o zaman?
Çünkü kadınların bazıları ceplerinde yedek birini tutmak ister. Çünkü ondan ilgi alıyor. O ilgiyi de kaybetmek istemiyor ama sürekli yazmasını, aramasını da istemiyor. Bir şey vardı hikaye, yani fıkra gibi bir hikaye varsayım anlatılıyor. Şey diyor, Allah bütün melekleri yaratıyor ya, şeytan Allah'ın huzuruna geliyor, diyor ki Allah'ım diyor kadınları yaratacaktın madem beni neden yarattın diyor. Böyle de bir hikaye var.
Bu birazcık fıkrasına gülünmeyen adam gibi oldu.
Gülmedin mi? Ve diğer bir ortak yalan nedir? Milli yalanlar bunlar zaten. Hayatım hemen geliyorum, beş dakikaya oradayım, on dakikaya oradayım, yarım saate hazırım. Standart bu.
Aa bu sen.
Evet, ben buraya dedim hep geç geliyorum. <laughs> Evet, asla stüdyoya tam vaktinde gelemedim. Bu kaçıncı çekimimiz bilmiyorum ama hep bir, bir saat takıyor muyum? Ne yapalım, hazırlanamıyoruz ama benim bugün talihsizlikler geldi başıma. Burayı kapatıyorum, geçiyorum. Ne yapıyoruz bir kere? Eşimizle, sevgilimizle, ne bileyim işte kız arkadaşlarımıza ya da normal bir arkadaş ortamına gideceğiz. Ne diyoruz? İşte yoldayım. Asla yolda değil kadın. Hazırlanıyor, yetişemedi çünkü. Bir kere bir kadın bir kombine yarım saatte, yeri geliyor bir saatte karar veremiyor. E, o kombine karar verecek, hazırlanacak, çıkacak. E karşı tarafta bekliyor, sürekli arıyor. Ne yapıyor? Hazırım, hemen çıkıyorum. Hazırım, taksi bekliyorum ya da yoldayım. Trafik var, araba kaza yaptı. Bunlar da hazırlanma sürecinde bir yere gecikeceksek ortak yalanlarımızdan biri. Şimdi de sırada psikolojik yalanlarımız var. Psikolojim bozuk, kötüyüm, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Kadınların ortak yalanı bu. Bizim aslında o kadar çok ortak yalanımız var ki bir şekilde biz kadınlar böyle naif varlıklarız ya. Böyle küçük bir yan çizerek karşı tarafı da çok şey yapmadan direkt yolumuzu buluyoruz aslında. Bir kadın az bir şey akıllıysa her türlü o yolu bulur zaten. Adamla tanıştın, ilişkin güzel gidiyor ama belli bir yola geldin ve sıkıldın. Adam çünkü üstüne çok fazla baskı kuruyor. Seni kıskanıyor, giydiğin kıyafete karışıyor, arkadaş çevrene karışıyor, iş hayatına karışıyor. Öyle erkekler var ki yattığın kalktığın saate bile karışıyor. Bunları gördük mü? Gördük. Ve kadınların ortak yalanı nedir bu konuda? Psikolojim çok bozuk. Aslında bozulmadı, sıkıldı. Belki bozulmuş da olabilir çok küçük ama yani o ilişkiyi noktalayacak kadar değil. Psikolojim bozuldu. Bunun arkasına sığınarak bir kaçış yoluna giriyor. Ve bu işe yarıyor mu? Evet, yaradığını kendi çevremde de birkaç kez, birkaç defa gördüm. Nasıl gördüm? Yani kız bunu yaparak çok kolay yan çizip erkeği biraz püskürtebiliyor. Aslında diyor ki aman psikolojim falan bozuk değil, biraz uzak dursun benden diye yaptım. Bunu açıkça da söylüyor. Bu da ortak yalanlardan biri. Her kadının bir erkekten çıkarı farklıdır. Kiminde şey vardır, parasal desteği vardır erkeğin.
Kiminde tensel uyumu yakalamıştır. Bu yüzden adamdan vazgeçmez ama psikolojinin bozuk diye işte püskürtme yapıyor. Kiminde adamın zekasına hayrandır. Yanında yine tutmak istiyor. Tamamen kaybetmek istemediği için bunları yapıyor. Hepsinde değişiyor. Aslında kadınların e, duygusal zekası, duysal zekası, dokunsal ve görsel zekası. Dört farklı şekilde şekilleniyor ve bir erkeği nerede gördüğü çok önemli. Ara verme yalanı. Evet, bence de bu büyük bir yalan ve kadınların yine ortak yalanlarından biri. Bir kadın bir erkekle ilişkisini artık kafasında netleyip bitirdiyse ama erkekten bir şekilde kurtulamıyorsa en kötü ona ara verelim yalanıyla geliyor. Hayatım çok yoruldum ya da bu ilişki bizi yıpratıyor, biraz ara verelim, ikimiz de yollarımıza bakalım diyerek aslında o geçişi sertten yumuşaklığa alıyor. Yani daha yumuşak bir bitişe götürüyor. Ama bir kadın ara verelim diyorsa sana yalan söylüyor çünkü zaten o ilişkiyi artık kendi içinde, beyninde, duygularında, teninde her yerde noktalamış. Yani artık sana ihtiyacım yok, hayatımdan gitmeni istiyorum ama senden kurtulmak zor gibi ara verelim bir deneyelim diye seni oyalıyor ya da kandırıyor, böyle söyleyeyim. Kısacası ara vermek diye bir şey yoktur. O ilişki bitmiştir. Geçmiş olsun her iki tarafa da. Bugün de programımızın, bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. Ve merak ettiğiniz konularda varsa hemen alta yorum olarak bunları belirtin ki ben bir sonraki videolarda bunu da değerlendirip belki bir konu başlığı olarak karşınıza sunabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.